Efendim selamun aleyküm. Bugün iki Ekim iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Efendim pazartesi günü suya bir dokunduk. Düzce'de sularda çok ciddi sıkıntı var, susuzluk var dedik. Allah rahmetini esirgemedi ama kısmen bir çözüm olmakla beraber ama ciddi şekilde su konusu sorun. Ve bu konuyla ilgili Sayın Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü bize bir takım değerlendirmelerde bulundu. elli milyonun üzerinde su alacağı var. Düzce Belediyesi'nin piyasaya yüz doksan milyon lira borcu, iki yüz elli milyon lira alacağı var. Rakamsal olarak. Bunun da elli milyona yakın su. Ve bunun yanında tabela vergisi var, o var, bu var. Ben bu değerlendirmeden şunu çıkarttım. Borcu olanlar borcunu ödesin. Sularınız kesilebilir, hesaplarınıza ve yani e, yasal olan e, neyse yerlere hacizler başlayabilir talimat verilmiş belediyeden. Bunu anladım. Şimdi peki su, hani C H P İl Başkanı dedi ki e, tazyikli fatura dedi, tazyiksiz su var dedi. Peki su sorununu biz neden yaşıyoruz? Kısmen ben bir şeyler anlatmıştım. Yalnız anlatmadığım bir şey, Çekya'da dönemin valisiyle beraber sivil toplum kuruluşları başkanlarının bir hamam sefası var. Onu unutmuşum. O e, vakti zamanında birilerine bu sular peşkeş çekilirken. Şimdi geldiğimiz nokta şu. Selahattin Olcar'dan sonra Düzce'de bir metre boru döşenmemiş sulara. Su için bir şey yapılmamış. yüzde elli dört kayıp ve kaçak var. Ve e, basınç yapıldığı zaman, basınçlı su verdiği zaman zaten su yok da hadi oldu basınç verildi, sular patlıyor. yüzde elli dört kaçak var su. Yani arıtmadan çıkan su şebekeye girip çıktıktan sonra yüzde elli dört oranda kayboluyor. İki deprem görmüş. Şimdi bunlar işin sebebi ama çözüm üretilmeli. İcra makamındaki adam, riyaset makamındaki adam çözüm üretmeli. Çözüm. Kim bu çözüm? Faruk Özlü üretmeli. Var mı dedim bir çözüm? Şimdi kırk altı milyon euroluk bir yatırım var. Yatırımdan önce bir çözüm var. Pansuman tedbir ama aslında kalıcı tedbir. Olay da şu. <coughs> Şimdi <clears throat> konutlara imar verilirken, iskan verilirken hidrofor ve e, su deposu şartı var. Vatandaş, müteahhitler bunu, bunu İskanı alıncaya kadar gösteriyorlar. İskanı aldıktan sonra söküp gidiyorlar veya bunu çalıştırmıyorlar veya takip etmiyorlar. Net. Şimdi ne yapılacak? Şöyle bir uygulama yapılacak Düzce'de. Çözüm olarak e, öngörülen şu. Her binaya, her hane hidrofor. E herkesin gücü var mı? Yok. Toplu konutlarda nasıl olacak? Toplu konutlarda yaşam alanına göre, yaşam e, kişisine göre bir oranda diyelim ki yirmi tonluk, on tonluk veya beş tonluk depolar ve hidroforlar belediye tarafından kurulacak. Ve bu hidroforlar kişi sayısına göre, daire e, alanına göre hesaplanıp diyelim ki bir hidrofor elli bin lira. Burada e, var kırk elli tane hane, biner liralık para e, on altı taksit, altı taksitle pardon, altı taksitle su faturalarına e, yansıtılarak şu andaki pansuman, aslında bu olması gereken bir çözüm. Benim köydeki evim var, benim köydeki evimde bile hidrofor var. Bunu bunu bu şekilde bir çözüme kavuşturmak e, cihetine gidiliyor. Şu anda tespitler yapılıyormuş, çalışmalar yapılıyormuş. Ve bu aslında olması gereken bir şey. Dünyanın her tarafında var bu. Bir apart susuzluk durumlarında, sunun gelmediği durumlarında hidroforlardaki suyu biz kullanabilmeliyiz. Hidroforlarla üst kata basmalıyız. Ha basar mı? Su varsa basar. Su, sular boyuna hidro, hidroelektrik santraller şuraya buraya peşkeş çekilmiş ama hadi var diyelim. Suyu basınç yaptığında borular patlıyor diyor. İki deprem geçirmiş, e, altyapı bitmiş. Bununla ilgili yeni bir yatırım planlaması yapılmış. elli milyon euro, kırk beş milyon euroluk. Bununla beraber bu iş çözülecek. Ama ne zaman çözülecek? Biraz zaman alacak. Peki şu anda ne yapmak lazım? Her eve bir hidrofor, her binanın altına bir hidrofor ve taksitle ödenecek. Güzel bir uygulama. Güzel bir uygulama. Bunun haricinde emlak vergisi veya e, belediye çeşitli borçları olanlar lütfen paralarınızı hemen ödeyin. Bu haftadan itibaren hacizler gelmeye başlar. Bakarsınız bugün banka hesabınıza bloke olmuş. Veya arabanızı satmaya gidiyorsunuz, arabanın üzerinde haciz var. Veya evinizi satacaksınız veya bir yasal olarak ruhsatlı olan, resmi olan bir şeyinizi satacağınız zaman bakarsınız belediyenin hacizini görebilirsiniz. Çok kararlı bir şekilde tahsilat noktasında bir e, tasarrufa gidilmiş. Bu arada şirketlerde insan e, şeyler çok, e, personel e, sayıları fazla. Onlara da bir çözümler var. Onlar da işte e, ücretsiz, süresiz izinlere ayrılacak. Çünkü tasarruf tedbirleri gerçekten bir şey. E, Bir gereklilik oldu. Bizi ilgilendiren boyut, bizi ilgilendiren boyut su. Suya pansuman olarak, aslında pansuman da değil, bu depo ve hidrofor sistemi ivedilikle harekete geçmeli Düzce'de. Gerçekten e, bu e, faydalı bir şey olur ki faydalı, hayatımızı kolaylaştırır. Peki iskan alıncaya kadar, iskan alıncaya kadar bu hidrofor sistemini, depo sistemini kurup da is, e, iskan alındıktan sonra bertaraf edenler ne olacak? E, bu müteahhitler gereğini misliyle yapsın belediye. Kesinlikle yapsın. Yani insanlardan bu kadar para kazanıp, bu kadar imkanlar kazanıp, çoluğundan çocuğundan hayat yaşarken insanlar orada bu e, müeyyide varsa, bunu uygulamayan, bunu bir şekilde e, göz ardı eden kimse varsa bunun gereğini misliyle ve misliyle yapsın. Efendim, şimdi e, biliyorsunuz e, okul dönemi başladı. üç yüz seksen lira olan üç yüz seksen lira olan bir öğrencilerin abonman kartı vardı. Ee, geçen sene üç yüz seksen, bu sene yedi yüz, yüzde yüz artış olmuş. yüzde yüz artış olmuş. Efendime söyleyeyim, e, bu kartlarda, öğrencilerin abonman kartlarında e, yüzde yüz artış. Yani Ulaşım, Düzce Ulaşım Anonim Şirketi. E, bu da ciddi bir rakam. Yani gençler bunu çok cazip bir haldeydi. Geçen sene servislerden e, kurtarmıştı vatandaşı. Şu anda da e, bu rakamların bu hale gelmesi hayat pahalılığı ciddi şekilde insanları e, üzen boyuta geldi, ezen boyuta geldi, yaşanmaz hale geldi. Şimdi sulardan da bahsettik ya, en çok en çok su borcu olanlar fırınlarmış. Fırınlar. Ekmek fırınları. Ve sürekli nakit para, sürekli imkanlar var. Belediyeye su parasını ödemiyor. Ve bunun gibi birçok yerler. Yani eleştirelim, belediyeyi eleştirelim. Yanlış yaptığı işlerde ve yapamadığı işlerde eleştirelim. Ama vatandaş olarak sorumluluklarımızı yerine getirelim ya. Yerine getirmediğiniz, yani e, sorumlu siz nasıl bir e, doğruyla, duyguyla eleştireceksiniz? Efendim belediyenin otobüslerinden, efendim suyundan, selinden, işte bir şeyden e, faydalanıyoruz. Ancak nimeti istiyoruz ama külfetine katlanmıyoruz. Bu da bizi, bu da bizi mutsuz ediyor. Hani hayatta mutlu olmanın iki tane formülü varmış. Bir, ya imkanlarını artıracaksın ya isteklerini azaltacaksın. İmkanlar artmadan istekler azalmıyor. İstekler de azalmıyor, imkanlar da artmıyor. Mutsuz bir toplum oluyoruz. Mutlu olmak için Nimetle külfet arasındaki dengeye dikkat etmek lazım. Bu arada bu arada e, susuz bir e, günler yaşarken yağmur yağdığı zaman sokaklarda e, mesela özellikle küçük sanayi sitesinde su birikintileri oluşuyor, sular oluşuyor. Efendim belediye. Ya burayı kim yaptı küçük sanayi sitesi? Sanayi sitesini kim yaptıysa o su giderini, o su e, logarlarını neyse o suyu orada tutmamak adına altyapıyı ona göre yapması lazımdı. Milletten paralar alıyorsunuz, imkanları kullanıyorsunuz, hizmete geldiğiniz zaman olmaz. Burada da bir tezatlık var. Bize görüntüler geldi. Arkadaşlar e, her zaman olduğu gibi sağ olsunlar Düzceli izleyiciler. Sanayi sitesi e, balık tutulur tutulur. Kim yaptı burayı? Kim yaptıysa o suyu gidecek hali niye getirmedi? Onu niye yapmadı? İşte memlekette maalesef e, neyi nereden isteyeceğimiz belli değil. Sonuç, su sıkıntısı çektiğimiz bugünlerde pansuman ama aslında de gerçek bir çözüm olan e, su deposu ve hidrofor sistemi kurulacak. altı ay e, su faturalarına bu e, hane başına bölünerek altı ay taksitle ödenecek ve önümüzdeki zaman dilimi içinde Düzce'nin o e, yirmi beş otuz yıldan beri girilmeyen şebekesine, altyapı şebekesine girilecek. Aslında altyapı şebekesi e, siyasetçileri e, hiç girmek istemediği bir şey, seçim kaybettirir. Selahattin Olcar olduğu gibi ve e, Faruk Öz'ün de zaten bir daha aday olma e, niyeti, derdi yok. Efendim e, bu arada e, inşallah bu dönemde bu iş bitmiş olur. Efendim Cuma günü akşamı saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.